Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bugün gündemimizde neler var? Bankalar arasında dolar 19 lirayı geçmiş görünüyor. Fakat kapalı çarşıda çok daha yüksek aradaki marja bir bakacağız. Tabii sadece dolar değil, altında da ciddi bir yükseliş var. Diğer taraftan banka krizini dün de konuşmuştuk, Amerika'daki banka krizini. Avrupa'ya da sıçramış gibi görünüyor. Sıra bize geliyor mu? Onu da merak ediyoruz. Diğer taraftan özel sektörün yurt dışı borç rakamı da açıklandı. Orada da bir düşüş var ve tabii ki açlık ve yoksulluk sınırı BİSAM tarafından açıklandı. Ona da bakacağız. Ekonomist Murat Bey Özbülbül de karşımızda, başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Evet, yani 19'u can siperhane savunuyorlardı ama 19.01'i gördü bankalar arasında dolar, fakat kapalı çarşıda da 19.27. Gerçekten arada da çok ciddi bir fark var. Altında yükselişte, ne dersiniz? 19 barajı kırıldı. Bundan sonra nereye doğru gidecek?
Yani istikamet yukarı ama hızını bilemiyoruz. Yani şu anda olması gerektiği yerin kesinlikle böyle 19'lar 20'ler falan olmadığını, 25 üstü 30 civarı, belki 30'un bile üstü olduğunu biliyoruz. Niye biliyoruz? Çünkü kurlar doğru noktada olmadığı için bir taraftan dış ticaret açığı patlıyor, bir taraftan cari açık patlıyor. Yani bu sürdürülebilir bir durum değil ama iktidarın da bütün hevesi zaten bunu seçime kadar sürdürmek. Onlar da biliyorlar bunun sürdürülebilir olmadığını. Onun için baskılıyorlar. İşte arka kapı yöntemleriyle döviz satarak baskılıyorlar. Kur makasını açarak baskılıyorlar. Kur korumalı mevduat gibi herhangi bir iktisadi rasyonelitesi olmayan uygulamada aslında bir baskılama yöntemi.
Evet.
Ama ne kadar güçleri yetecek, bu bir güç meselesi. Yani bir diyelim ki barajın veya bir settin arkasında biriken su gibi düşün. Su akar yolunu bulur. Yani bir yere kadar birikir, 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 sonra kendi yolunu açar. Eğer siz bunu kontrolü yapamazsanız o bir yıkıma neden olur. Aşağıdaki işte bütün suyun güzergahındaki her yeri su basar. Baraj yaptıysan baraj çöker, set yaptıysan set çöker. Doğal bir engelse o dağılır. Ama su yolunu açar. Döviz de öyle. Sen bunu sonsuza kadar baskılayamazsın. Gücün yetmez. Yani herkes şimdi devlet denilince böyle sonsuz bir gücü varmış gibi düşünüyor.
Evet.
Halbuki öyle bir şey yoktur. Devletin gücü bir noktada biter. Bittiği zaman böyle eğrelti işler büyük felaketlere yol açar.
Peki, dün de aslında Amerika'daki banka krizini konuşmuştuk. Yani başka yerlere umarız sıçramaz da demiştik. Ama banka krizi Avrupa'ya da sıçradı gibi görünüyor. Fakat Credit Suisse'de de 50 milyar dolarlık bir can simidi atılmış gibi görünüyor.
Bankanın hisseleri de %40'la rekor yükseliş kaydetti. Yani bu 54 milyar dolardan sonra ne diyeceksiniz? Yani tabii herkes de endişeleniyor. Avrupa'ya sıçradığına göre bu taraflara doğru da böyle bir kriz söz konusu olabilir mi diye.
Şimdi birçok daha önceki yayında konuşmuştuk. Amerika'nın işte ve Avrupa'nın piyasadaki para miktarını azaltması, bilançoyu daraltması ve faizi yükseltmesi kırılgan kurumları, kişileri ve ülkeleri etkileyecek, çok olumsuz etkileyecek birçok iflas göreceğiz demiştik. İlk işaret fişeği Amerika'dan geldi ama asıl bomba Avrupa'ya düştü gibi görünüyor. Sadece Credit Suisse değil, Deutsche Bank'ın da topun ağzında olduğu konuşuluyor.
Hı hı.
Tabii şimdi bunlar hani bir tabir vardır, batamayacak kadar büyük ama bazen bunlar kurtarılamayacak kadar da büyük olabiliyorlar. Sonuçta orada da mali kurumların bir gücü var, mali kurumların bir şeyi var, yapabileceği, efor edebileceği bir kurtarma operasyonu var. Yani sonsuza kadar bir güç kullanamaz. Umarım onlar aşılmaz çünkü dünyada zaten çok büyük bir borç sıkıntısı var. Yani dünya yaratabildiği gelirden çok daha fazlasını veya yaratabildiği katma değerden çok daha fazlasını borçlanmış vaziyette. Şimdi bu pandemi neticesinde ortaya çıkan ekonomik durumun işte kırılmaları engellemek için, işte sosyal faciaları engellemek için helikopterden para dağıttılar adeta. Bu dönem bitti. Şimdi güçsüz olanlar elenecek. Tabii bu hem iktisadi hem de sosyal olarak çok ciddi sebep olaylara yol açacak. Hatta bazı siyasi olaylara bile neden olabilir. İşin içerisinde bir de Rusya-Ukrayna savaşı var tabii. Dolayısıyla göreceğiz. Hep izleyip göreceğiz.
Evet. Gerçi Rusya-Ukrayna savaşını da unuttuk ve bir kenara koyduk, artık haber bile yapılmıyor neredeyse.
Evet, yani gündem çok hızlı değişiyor.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum. Açlık yoksulluk sınırına geleceğim ama özel sektörün yurt dışından sağladığı toplam kredi borcunda çok ciddi bir azalma var. 2022 yıl sonuna göre 158 milyon Amerikan doları azalmış görülüyor. Bunu nasıl anlatmak gerekiyor, bunun azalmasını?
Yani bu şu demek, bir, Türkiye'de kurlar düşük olduğu için insanlar ucuz fiyattan döviz alıp kredilerini kapatıyorlar. Yani yarın 30 liraya alacağı doları bugün işte 18,5-19 liraya alabiliyorsa bunu kredisini kapatmak için bir fırsat olarak görüyorlar açıkçası. Birinci şeyi bu. İki, elindeki dövizi yapabileceği bir şey yok. Orada da bir takım cezai şartlar var biliyorsunuz. Yani neredeyse bankaya yatırım ediyor. Bunu da daha evvel söylemiştik. Şirketlere böyle sorarsan şirketler döviz rezervlerini borçlarını kapatmakta kullanırlar.
Evet.
Görünen budur.
Evet.
Herkes biliyor yükseleceğini Ebru. Herkes bildiği için herkes borçlu olan borcunu kapatmaya çalışıyor. İşte borç derdi olmayan elindeki Türk lirasından kurtulmaya çalışıyor. Yani çok kaotik bir atmosfer. Ne olacak?
Ya da kredi bulamıyor olabilme ihtimalleri var mı peki?
Kredi bulamıyor. Yani şu olasılık da var tabii. Rollover edemiyor olabilirler. Yani kapatmak zorunda da kalıyor olabilirler. Çünkü Türkiye'deki durum riskli olduğu için kredi açan kuruluşlar kredinin sürdürülmesi için gerekli yeni kredileri vermiyor olabilirler. Bu da tabii bir olasılık.
Peki gelelim açlık ve yoksulluk sınırına. Daha yılın ilk ayında asgari ücret açlık sınırının altında kalmıştı. BİSAM da bugün açıklama yaptı. Şubat ayında açlık sınırı 9.234 liraya yükselmiş. Yoksulluk sınırı da 1500 lira birden artmış. Sadece bir aydan bahsediyoruz. O da 31.939 liraya yükselmiş. Yani 32.000 lirada yoksulluk sınırı olmuş. Ne diyeceksiniz? Nasıl rakamlar bunlar? Yani artık gerçekten bir tek hava bedava, su da bedava değil. <laughs> Nasıl yaşayacağız? Nasıl?
Su bedava değil.
Evet. Sadece hava bedava diyorum ya işte artık su bedava değil.
Evet. Pet şişede para ödüyoruz. Eskiden şu suyun bedava oldu. Çeşmeden akarmış.
Peki bunun böyle gidebilmesi mümkün değil.
İçermiş.
Yani yakın zamanda yine acaba bir ara zam falan söz konusu olabilir mi? Ne dersiniz? Yapmak zorunda.
Yani her ne olursa olsun Temmuz'da bir ara zam yapılması gerekecek. Ebru, çünkü fiyatlar uçtu gitti.
Evet.
Yani kesinlikle piyasadaki fiyatlar öyle söylenildiği gibi %5, %3 falan çılgınca artıyor. Bunun da tek yolu enflasyonu durdurmak, ama enflasyonu durdurmak işçilerin, emekçilerin, ücretlerin sırtına binen bir yük olmamalı. Yani efendim enflasyon oluyor, biz işte maaşlara zam yapmayalım. Hayır, bu çare değil. Yani enflasyon karşısında hükümet ücretlileri ezdirmemeli. Bu yük adil dağıtılmalı ve hayat pahalılığını engelleyecek, yani insanların geçinebilmesini sağlayacak tedbirler de bir an evvel alınmalı. İnsanlar gerçekten çok zor durumda.
Temmuz'a.
Daha da zor olacak. Yani daha da, yani Temmuz'a kadar şimdi 4. 5. 6. ay var, 3 ay daha var.
Evet, insanlar Temmuz'a kadar tabii bu rakamlarla nasıl nefes alabilecekler onu da bilmiyorum. Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum o zaman. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.